Dört tane köyümüzün örnek köy olarak açılışını gerçekleştiriyoruz.
Atakum Belediyesi tarafından geleneksel hale getirilen köy buluşmaları devam ediyor.
Dördüncü örnek köyümüz olan Sarıtaş Köyü'nde sizlerle buluşuyoruz. Atakum Belediyesi olarak köylerimizin kağıt üzerinde mahalle kalmaması için, gerçekte fiili olarak mahalleye dönüşmesi için köylerimize büyük yatırım yapıyoruz.
Köy statüsünden mahalle statüsüne geçen Sarıtaş Mahallesi'nde yapımı tamamlanan köy konağında gerçekleştirilen buluşmaya Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili Çiğdem Karaarslan, Atakum Belediye Başkanı İshak Taşçı ile çok sayıda davetliyle mahalle sakinleri katıldı.
Bugün burada yapılan aslında çok önemli bir çalışmanın somutlaşmış hali. Bugün Sarıtaş mahallemizdeki köy konağında umuyorum bundan sonra hem içinde ama aynı zamanda açık alanda gerçekleştirilecek etkinlikler, bir araya gelmekten doğan fikir birliktelikleri, buradan doğacak enerji inşallah hem mahallemize hem de Atakum'umuza çok büyük katkı sağlayacak.
Yoldan gelirken bir kilometrelik yolun yarısının beton yol olduğunu, diğer yarısının yapmak üzere devam edildiğini de gördük. Bundan dolayı da büyük bir mutluluk yaşadık. Şehrimizin, mahallemizin içeri parke taşlarıyla kaplanmış, gayet güzel bir çalışma yapılmış.
Köy Konakları projesi ile köy statüsünden mahalle statüsüne geçen yaşam merkezlerine ayrı bir hava kattıklarını ifade eden Atakum Belediye Başkanı İshak Taşçı, Atakum ilçesinde söz verdiğimiz projeleri ardı ardına hayata geçiriyoruz dedi.
yirmi sekiz köyümüzü önümüzdeki dönem sonunda köy konaklarıyla ve örnek köyleriyle her tarafını ciddi anlamda köylü hemşehrilerimize sunacağız. Köylerimizin merkezdeki mahallemizden farkı kalmayacak, kalmayacak şekilde donatılarla donatmaya çalışıyoruz.